Aslında Çırağan'da şimdi o hani Prens Suite, Sultan Suite falan denilen saray kısmı var.
Hı.
O da değil Beşinci Murat. O tamamen yanlış bir şeydir. Kaldığı yer Feriye Sarayı'dır.
Eklentisi yani sarayın.
Beklentisi. Yani şimdi otel olan yer değildir. Onu önce bir düzeltelim. Öbür daha aşağı tarafta Kabataş Lisesi Galatasaray Üniversitesi tarafındadır. Ee, ve orada bütün ailesi, ailesiyle beraber kalıyor. Kızları çok geç yaşta evlenmiştir zaten. Babalarıyla kalıyorlar. Ee, enteresan bir şey öğrenmiştim yıllar önce. Rahmetli Celal Bey vardı, Celal İris. Fatma Sultan'ın oğluydu. Yani Sultan Murad'ın kızı, kızlarına Fatma Sultan'ın oğluydu. Bir on on iki sene önce vefat etti.
Torunu yani.
Torunu, direkt torunu. Ee, hani şey vardı bu çıkarttılar sonra Yüzme İhtisas Kulübü Ortaköy'de.
Hı.
Hı hı hı.
Çifte Saraylar. İşte o yalı onların, Fatma Sultan'ın orası. Ee, Fatma Sultan annesi bin dokuz yüz yirmi dört sürgününde babası Refik Bey'le beraber, eşiyle beraber ve çocuklarını alıyor, şeye gidiyorlar. Sofya'ya. Bulgaristan'a. Orada bir e, müstakil bir ev kiralamışlar. Birkaç katlı. Üç katlı zannedersem. En üstte derdi Celal Bey bir çatı katı vardı. En üstte. Annem derdi o çatı katında bir gaz ocağı koymuştu. Bir bakır sahan küçük ve sadece yumurta. Gece gündüz orada yumurta yerdi annem. Kimseyi çok almıyor ama. E, yani normal e, eşiyle çocuklarıyla aşağıda yemek yiyorlar tabii. Ama Sultan otururken kalkıyor yumurta yiyor. Sonra sormuş anne niye demiş bu yumurta şeyin. Ve şey derdi o zaman kolesterol bilinmiyor.
Hı.
O yıllarda otuzlu yıllarda annem eminim kolesterol komasından gitmiştir. Günde on on beş tane yumurta yiyordu derdi. Nedir demiş bu yumurta merakın? yirmi sekiz sene yiyemedik demiş. Çırağına her türlü yemek, yani Feriye'de Sultanım, Sultan Murat hapisteyken her türlü yemek yenilmiş, yumurta yokmuş.
Hı.
Çok enteresan. Niye yumurta yollanmaz?
İçinde bir şey sok.
Çok enteresan. yirmi sekiz sene yumurta yememişler.
Ama sonra da yani.
Bu Abdülhamit bir şey düşünmüştür. Yani vardır kafada bir şey.
Bak laf ederler sana.
Hayır yani. Abdülhamit düşünür abi.
Ha?
Yani Abdülhamit bu düşünmüştür. Bir vardır bir, bir şey yani.
Abdülhamit malum polisiye romanlara çok meraklı ya, orada belki
Yani orada
Yumurta gitmiyor.
yumurtadan
yirmi sekiz sene hiçbir yumurta şey yapılmamış.
ondan sonra gece gündüz yumurtaymış ya.
Evet, gece gündüz yumurta yemiş kadıncağız.
Allah Allah.
Ve genç öyle yaşlı da değil, kırk küsur yaşında.
kaç yaşında ölmüş?
Günde on on beş tane yumurta yersen ne olur ya?
Çıkardı yukarıya diyor. O sahan sadece şey için inermiş aşağıya.
Yıkanmak için.
Yıkanmak için inermiş.
Ama bu tam obsesif kompulsif kategorisine giriyor.
Yani bu kadar o, yani ben psikolog ya da psikiyatrist değilim haliyle ama yani bu kadar obsesif bir şekilde yumurta yemek bir hastalık gibi geliyor kulağa.
Değilsiniz ama teşhis koydular. Bilmiyorum. Anlamıyorum.
Hayır bir de şey var yani yalnızca bu şey değil yani devamlı bir gözetim altında aile. Çünkü yani Abdülhamit de haksız değil. Çünkü kendisine karşı darbe teşebbüsleri var. Fiili yani birkaç defa olmuş, ele geçirilmiş. Ee, o yüzden sıkı kontrol altına alıyor.
Tamam da işte yum...
E tabii orada e,
Evet. Ama yumurtadan ne olacak? Bir de padişah mı yasakladı? İzin vermedi, onu da bilmiyoruz ama <clears throat> Feriye Sarayı'nda yirmi sekiz sene boyunca Sultan Murat orada hapisteyken her türlü yemek gidiyor, yumurta hariç.
enteresan.
Garip.